Merhaba Güven Grup takipçileri, ben Faruk. Bir önceki videoda incelemiş olduğumuz Phoinikas Q8'in bir üst modeli olan Q9 modelini bugün sizlerle incelemek istiyorum arkadaşlar. Kutu bir önceki kulaklıkla neredeyse aynı, hatta birebir aynı diyebilirim. Üstündeki yazılara kadar her şey aynı. Bluetooth'lu oyuncu kulaklığı olduğunu belirtmişler. Çıkarılıp takılabilen yine bir mikrofon olduğunu belirtmişler. Bunun 600 miliamperlik bataryası varmış. Diğer kulaklığın 500 miliamperlikti. Hemen şuraya geçelim. Yine bunda aynı şekilde buradaki şeylerde, yazılarda işte araç ve motosiklet ya da bisiklet kullanırken kulaklığı kullanmayınız, trafiği tehlikeye atmayınız ya da yüksek sesli bir şekilde müzik açıp da kulağınıza zarar vermeyiniz yazıyor. Mavi rengi şu anda bizde olan rengi. Bakalım başka ne özelliği var burada. İngilizce olarak bir önceki kulaklık 50 milimetrelik sürücülere sahipti. Bu 40 milimetrelik sürücülere sahip. Bakalım başka burada gözümüze çarpan herhangi bir özellik yok. Bu da aynı şekilde 10 metreye kadar çekim mesafesi var. Bluetooth'lu olduğu için. Kutu bu arada bayağı parmak izi bırakıyor. Marka kendi ismini basmış. Phoinikas olarak biraz parlak bir şekilde kutunun üstüne basılmış. Aynı şekilde buradaki logo ve yazı da parlak şekilde. Kulaklığın resmi parlak bir şekilde kutunun üstüne basılmış ama diğer geri kalan her şey mat bir şekilde. Hemen kutuyu açalım. Biraz zor çıkıyor kutudan. Kutunun içi boş. Kutuyu köşeye bırakalım. Kulaklığımızı da şu şekilde köşeye bırakalım. İçinden yine aynı şekilde mikrofon ve bilgisayara dönüştürücü çıkıyor. Büyük ihtimalle Q8, Q9, Q10 da var elimde. Hepsi aynı kabloları ve aynı USB işte kablolarını falan kullanıyor. Yani ortak yapılmış. Sadece kulaklarda değişiklik var büyük ihtimalle. Çünkü aynısı olduğunu görüyorum şu an buradan. Kullanma kılavuzu her zaman gibi. Bakalım. 4 ve 6'da İngilizcenin olduğunu söylemiş ve elime attım, direkt 4 geldi. Burada tek tek işte mesela 1, 2, 3, 4 yani 8'e kadar, hatta 13'e kadar numaralandırmışlar özelliklerini.
Mesela bir önceki kulaklıkta belirtmeyi unuttuğum bir özellik var. Mikrofon sadece bunda değil. Yani kablosuz kullandığınızda mikrofon kulaklığın üstünde de var. Onun da testini bu kulaklığın videosunda sizlere göstermek istiyorum. Hemen kullanma kılavuzunu köşeye bırakalım. Kulaklığımızı kutusundan ayıralım şu şekilde. Kutumuzu da bırakalım köşeye. Şu poşetimizi bir açalım. Poşetin içinde neler var bakalım. Poşetin içinde bir adet cihazı şarj edebilmek için Type-C, yeni nesil olması çok güzel. Cihazın yani en güzel özelliği tabii ki Bluetooth olması ama bir diğer özelliği de telefon ve tabletlerde kullanabilmek için 3 milimetrelik bir jack var. Bilgisayara bağlamak için de bu çevirici aparatı göndermişler. Bunu da tekrardan bu şekilde takıp bilgisayara bağlayabilirsiniz. Hemen şu iki kabloyu köşeye bırakayım. Bu kablolarla işimiz yok. Bunu da açalım. Yine örme. Kaliteli bir kablosu var. Bayağı kalın, yani kaliteli hissettiriyor. Sesin gürültüsünü kesmek için sünger koymuşlar ucuna. Kablosu gayet kaliteli duruyor. Bu şekilde burada kontrol paneli var. Ses açma kapama tekerleği. Altta mandalı var. Burada da yani bir önceki kulaklıkta da belirttim. Bu benim çok hoşuma giden bir özellik. Direkt odaya birisi girdiğinde arkadaşlar buradan sesinizi açıp kapatabilirsiniz. Ekstra oyundan ses açıp kapatmaya girmenize gerek yok. Tabii bunu bilgisayar içinde, yani bağlantı aparatını verdikleri için bilgisayar içinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen kablomuzu da köşeye bırakalım. Şimdi gelelim kulaklığımıza. Kulaklığımız şu şekilde göstereyim. Ters tutmuşum. Şu şekilde 90 derecelik bir açıyla dönüyor. Sağ, yani bu kısma dönüyor tamamen. Bu kısma da çok az bir şekilde dönüyor. Buralara gelecek olursak yine suni deriden yapılmış gayet güzel ve bayağı yumuşak süngerleri var. Ama suni deri olduğu için tabii ki biraz terletme yapabilir. Ama bu kulaklığa has bir şey değil. Yani bütün suni deri olan kulaklar terletme yapıyor. En kalitelisini alsanız. Tabii şeyler var. Kendinden soğutmalı olan kulaklar var. Onlar terletme yapmıyor sadece. Ama tabii bu öyle bir kulaklık değil yani kendinden soğutması yok. Ama gayet güzel ve kaliteli duruyor. Baş destekleri de çok iyi. Buradaki süngeri gayet yumuşak. İki tane de sert, yani orta sertlikte sünger koymuşlar kenarlara. Bunun da baş mesafesi var. Aynı şekilde metal. Kulaklık ABS plastikten yapılmış ama kaliteli mat, sert plastik, gayet hoş duruyor. Burada logoyu basmışlar. Etrafına da ince bir çerçeve çizmişler. Kulaklığımızı açalım.
Arkadaşlar bu kulaklıkta ışıklı bir kulaklık şekilde göstereyim. Bir önceki kulaklığımız RGB'ydi, yani renk değiştiriyordu ama bunun standart mavi rengi yanıyor. Kutunun üstünde de zaten mavi renk seçeneğinin olduğunu görmüştük. Büyük ihtimalle sadece LED seçeneği, yani renk olarak, çünkü kulaklık siyah. Kulaklığın içindeki, yani sürücülerin olduğu yerdeki şeyde bakayım şu şekilde ince bir bez kullanmışlar sürücülerin olduğu tarafta. Bu da gayet güzel duruyor. Kafaya taktığımızda kulağa oturma mesafesi ve dıştan ses alması gayet iyi. Yani dıştan çok ses almıyor. Tamamen kulakları kapatıyor. Burası döndüğü için kulak arkasında çok az bir boşluk kalıyor bazı kulaklarda ama bunda o boşluk kalmıyor. Tekrardan takayım hatta sizi yanıltmamak için. Aynen, kulağı tamamen alıyor. Arkadaşlar şu anda bu şekilde video çekiyoruz. Yani bunu benim kulağıma takıp takmadığımı göremiyorsunuz. Ama aklımızda güzel planlar var. Daha kaliteli içerikler, daha kaliteli videolar sizlere çıkarmak için güzel planlarımız var. Desteklerinizi o yüzden bizden esirgemeyin. Kanala abone olup videoyu beğenin ki size daha iyi, daha kaliteli içerikler çıkarabilelim. Bu arada bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ederiz buradan. Hemen tabletimizi şuraya koyalım. Bluetooth bağlantısını gerçekleştirmek için. Cihazın adı alınıyor. Q8 modelinde bu katlanabilirdi ama yani şu anda bu kulaklık katlanamıyor. Bu kulaklık sabit. Ama bunu da yine rahatlıkla yani dışarıda kulağınıza takıp gezebilirsiniz. Çünkü kaba durmuyor. Sürücülerin boyları gayet iyi. Aynen. Burada Phoinikas Q9 olarak kulaklığımız göründü. Hemen ona bastıktan sonra eşleştir diyoruz. Aynen, şu anda bağlandı. Hemen buradan telifsiz bir müzik açalım. Şu anda sesimiz yarıda. Şu an tamamen açtım. Dışarı çıkarttığı ses bu şekilde. Hemen yakama mikrofonu takıyorum. Şimdi kulağıma takıp bir de o şekilde bas sesini ve patlama seslerini dinlemek istiyorum.
Arkadaşlar bas ve sesi gayet ideal ama sesi bir tık fazla ama sesi bozmuyor, yani aşırı yüksek bir sesi var. Buradan ses açıp kapama tuşları, basılı tuttuğunuzda aynı şekilde ama bir kere bastığınızda da müziği değiştiriyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Arkadaşlar cihazın müzik testi bu şekilde. Hemen mikrofon testini de yapalım. Ses kaydedicisinden.
Ses 1 2 arkadaşlar, şu anda sesimi Q9 üzerinden duyuyorsunuz. Harici mikrofon takılı değil. Üstündeki mikrofondan sesimi şu anda bu şekilde alıyorsunuz.
Hemen buradan Bluetooth bağlantımızı koparalım ve tabletimize 3.5 milimetrelik jack'ı bağlayalım. Bu arada mikrofonun sağa sola oynama gibi bir şansı yok. Çünkü şu şekilde göstereyim. Burasını kare yaptıkları için şu an ne kadar net görünüyor kamerada bilmiyorum ama kare yaptıkları için ve burada da kare bir yuva yaptıkları için tam bir şekilde oturuyor. Burası da olabildiğince esnek, hatta fazla esnek. Yani bıraktığınız gibi kalıyor. Tekrardan bıraktığınızda geri gelme falan yapmıyor. Hemen kulağımıza bunu da takalım. Ve bunun da ses kalitesine bakalım. Kontrol panelinde mikrofonumuz şu anda açık. Ses arkadaşlar, şu anda sesimi Q9'un harici mikrofonundan alıyorsunuz. Sesim bu şekilde. Kulaklığın hem kendi üstündeki mikrofondan hem de harici mikrofondan ses kaydı aldım ve şu anda onları dinledim. Kendi mikrofonu tabii ki biraz arkada olduğu için ses geriden geliyor ama harici mikrofonunda ses gayet güzel. Bu kulaklık hakkında başka değinebileceğimiz bir şey yok. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.